Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kendi tasarımım olan ilk defa göreceğiniz çok farklı bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz bu gördüğünüz gazoz açacağı ile yapılıyor arkadaşlar. Yapımı oldukça kolay ve çok şık, çok güzel bir model. Hemen videoyu uzatmadan yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben size örnek gösterebilmek için şöyle bir kurdaleyi, zürafayı çektim. Şimdi örneğimizin altının çayırını yapalım ilk önce beraber. Buraya ipimi sabitliyorum arkadaşlar, çift düğüm atarak. Sonra şu fazla olan ipimi keseyim. İlk önce arkadaşlar buraya bir tane pırpır yapıyorum şu şekilde. Sonra yanına bir pırpır daha yapıyorum. Ve sonra yanına iki zürafa gidiyorum. İki zürafa gittikten sonra tekrar burada birleştiriyoruz modelimizi. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ve sonra aşağı iniyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar devam ediyorum. Yanına bir pırpır daha yapıyorum. Ve iki zürafa yapıyorum. Aynı az önce yaptığım gibi. İkinci zürafama geldiğim zaman şu noktada birleştiriyorum. Ve bunun içine şimdi iki tane pırpır yapacağım arkadaşlar burada da. Birinin başına iki tane, birinin başına bir tane yaparak ilerleyeceğim.
Elimle düzelterek ilerliyorum arkadaşlar. Sonra burada da bir pırpır. Modelimizin ilerleyişi bu şekilde olacak. Bir kez daha göstereyim. Bir zürafa yaptım. Ve şimdi ikinciyi yaptım. Şöyle biraz daha yakınlaştırabiliriz. Evet. Şimdi buraya geri döndürüyorum ipimi. Ve buraya bir tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Sonra indiriyorum ipimi ve bir pırpır yapıyorum. Ve iki zürafa. Bakın buraya geri döneceğiz. İki zürafanın ardından ve tekrar iki tane pırpır yapacağız şimdi arkadaşlar. Birazcık şurayı küçültelim hemen. Evet. Modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Ben alt yeşil çayırı tamamlayayım. Sonra da bu gazoz açacağını kullanarak modelimizin yapımına geçelim birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimin alt çayırını gittim. Bu şekilde olacak. Şimdi hemen bunu bir kenara alalım ve modelimizin yapımına başlayalım. Şimdi arkadaşlar açacağımızın bu tarafını kullanıyorum ben. Buraya ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Şu şekilde kameramı biraz kaldırayım. Evet. Buraya ipimi sabitledim. Şimdi bir, iki, üç, dört ve beş kere sardım.
Altıncıyı sardım. Bu şekilde çevirdim arkadaşlar. Elimde çevirdim ve buradan iğnemi yerleştirdim. Sonra çift düğüm atıyorum buradan. Bu şekilde kenara doğru çekiyorum ipi elimde. Şurayı da fazla ipi çekelim hemen. Güzelce sıkıştırıyorum elimde. Şurada fazla olan ipi böyle çektim. Güzelce sıkıca çekiyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki ipi de keseceğim şimdi. Şöyle dikkatlice dibinden alalım. Evet. Şimdi bu noktada elimizle önce şurayı bir düzeltelim. Bu şekilde burayı düzelttikten sonra da buraya üç tane zürafa yapacağım şimdi. İpimi şöyle tersten arkadaşlar, iğnenin bu tarafından iki kere doladım ve yavaşça çekiyorum. Bu şekilde üç tane zürafa yapacağım. Daha doğrusu sık iğne diyebiliriz buna. Bu şekilde üç tane sık iğneyi yaptım. Şimdi arkadaşlar bu noktada elimden çıkardım ve iğneyi bu taraftan, yani bana bakan yüzünden şöyle halkamın içine geçiriyorum ve elimde bir tur çeviriyorum. Tekrar göstereyim iyice anlaşılsın. İğnemi bana bakan boşluktan, yani bu taraftan bu şekilde batırdım. Bir tur çevirdim ve şurada sık iğnemin dibinde birleştiriyorum arkadaşlar.
Ve buraya aynı şekilde az önce yaptığım sık iğneden bir tane atıyorum. Ve sonra da bakın şurada olan ipimi bu şekilde şöyle tekrar göstereyim. Şuradaki ipi kendime doğru çekiyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ve bunun içini sık iğne doldurmaya başlıyorum. Bütün kenarı sık iğne gideceğim. Ama şu ortaya geldiğimizde nasıl olacağını, atlama yerini göstereceğim şimdi arkadaşlar. Burayı sık iğne şeklinde dolduralım. Sona kadar ilerleyelim şimdi. Bu şekilde arkadaşlar hepsinin etrafını sık iğne doldurarak ve iğnemizi bu şekilde tersten sararak devam ediyoruz. Bakın şu noktaya geldiğimde de, yani diğer atlama yerine geldiğimiz zaman da hemen ipimi yanından yürütüyorum. Bu şekilde. Ben şimdi kalan sık iğnelerimi de bunun etrafını doldurayım arkadaşlar. Video fazla uzamasın ve birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, kalan sık iğnelerimi de tamamladıktan sonra şu üstüne de üç tane minik sinek kanadı yaptım ben. Ve motifimizin bitmiş hali de bu şekilde oluyor. Bakın ortasında bir sonsuzluk işareti var. Çok hoş ve farklı bir model oldu. Motiflerimin diğerlerini de size göstereyim. Bu şekilde istediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimin en son bitmiş halini paylaşayım sizinle.
Evet hanımlar, ben modeli tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden ve fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Abone olmak da tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Bu modelimiz için hemen fiyat bilgisi vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere altmış liraya yetmiş liraya yapabilirsiniz. Gene de herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre fiyat değişir arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.